Kıymetli Alaçam'dan haberler izleyicileri, bugün Geyikkoşan'dayız. Alaçam Geyikkoşan ve Geyik Baba Türbesi'nin önündeyiz. Sizlere Geyik Baba Türbesi'ni tanıtmak üzere burada bulunuyoruz. Önce size mescidi göstermek istiyorum. Buyurun mescide girelim. Ayakkabılarımızı çıkartıyoruz. Evet. Kıble istikametimiz seccadelerin serili olduğu alan. Burada özellikle yazın mesire alanına gelen ya da bu çevreye gelen vatandaşlar tarafından vakit namazları ve tabi istiyorlarsa, arzu ediyorlarsa nafile namazlar kılabilirler. Bir de öbür tarafa geçelim. Türbenin bulunduğu tarafa. Orayı da sizlere tanıtmaya çalışayım. Burası Geyik Koşan'da bulunan Geyik Baba Türbesi. İçeriye giriyoruz. Yine ayakkabılarımızı çıkartıyoruz. Geyik Baba'nın burada sandukası bulunuyor. İleride Alaçam Belediyesi tarafından hazırlanmış bir kitabede Geyik Baba'nın hakkında bir bilgi. Efendim ne diyor? Halk dilinde en çok rivayet edilen Geyik Koşan ormanının orta yerinde ikamet eden bir dede ve küçük bir tarlası vardır. Çevresindekilerden habersizce eğittiği iki geyiğiyle tarlasını gizliden gizliye sürmektedir ve devam ediyor. Zaten Geyik Baba hakkındaki bütün bildiklerimiz de burada yazılanlardan ibaret. Burası Geyik Baba'nın sandukası. Tabii burada yatan kişiler veli kişiler. Veli çoğulu evliya, daha çok Türkçemizde evliya kelimesi olarak kullanılıyor. Allahu Teala'nın sevgili kulları olması nedeniyle Allahu Teala'nın keramet dediğimiz bir takım özel güçler verdiği insanlardır veliler. Dolayısıyla bunların üzerlerine de bu şekilde sanduka yapılır, türbe yapılır ve vatandaşlar tarafından ziyaret edilir. Ancak bu ziyaretler esnasında ülkenin değişik yerlerinde farklı şeyler İslam'a aykırı şeyler görüyoruz. Bunlar yapılmaması gerekir. Herhangi bir kabri ziyaret ettiğimiz zaman ne yapıyorsak, işte orada ne yapıyoruz? Kur'an-ı Kerim okuyoruz, usulüne göre dua ediyoruz. Ondan sonra ayrılıyoruz. Bu türbelerde de aynı şekilde yapılması gerekir. Ayak ucuna gelip ellerimizi açıp Kur'an-ı Kerim ve dua ederek bu ziyareti sonlandırmalıyız. Eğer bir takım isteklerimiz, dileklerimiz var ise bu burada yatan veli zattan değil, bizzat kainatın sahibi Yüce Allah'tan istenir.